Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde TikTok hesabını kalıcı olarak nasıl sileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yapmanız gereken arkadaşlar TikTok uygulamasını açmak. Şu şekilde TikTok uygulamasını açıyoruz ve profil ana sayfamıza gitmek için sağ alt kısımdaki profil logosuna dokunuyoruz. Buna dokunduktan sonra profil ana sayfamız gelecek ve ekranın sağ üst kısımdaki yatay 3 çizgi simgesine dokunuyoruz ve buradan hemen en alt kısımdaki ayarlar ve gizlilik sekmesini seçiyoruz. Buradan hesap sekmesine gittikten sonra ekranın alt kısmındaki hesabı devre dışı bırakın veya silin sekmesine dokunuyoruz. Bunu yaptıktan sonra karşımıza iki seçenek gelecek. İsterseniz hesabınızı dondurabilirsiniz. Yani hesabı devre dışı bırakın seçeneğinden devam edebilirsiniz. Bunu yaparsanız hesabınız devre dışı kalır. Yani dondurulur, görünmez hale gelir. İsterseniz daha sonra tekrar gelip açabiliyorsunuz. Hesabınızı kalıcı olarak silmek içinse bakın hesabınızı kalıcı olarak silin sekmesinden devam etmeniz gerekiyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Hesabınız ve içerikleriniz kalıcı olarak silinecek. Hesabınızı 30 gün içinde yeniden etkinleştirerek silme talebini iptal edebilirsiniz. Yani 30 gün içinde tekrar dönerseniz hesabınız aynen geri gelmiş olacak. Şimdi yapmamız gereken hesabı kalıcı olarak silin sekmesinden devam etmek. Buraya dokunuyoruz. Neden TikTok'tan ayrılıyorsunuz sorusunu arkadaşlar, TikTok'ta çok zaman harcıyorum veya istediğiniz herhangi bir şey seçebilirsiniz. Ben TikTok'ta çok fazla zaman harcıyorum seçeneğini seçiyorum ve devam diyorum. Gelen pencereden TikTok verilerinizi indirin sekmesi geldi. İsterseniz TikTok'taki verilerinizi yani videolarınızı indirebilirsiniz. İndirme talep edildiğinizde mail adresinize bir indirme bağlantısı gelecek. Buradan videolarınızı indirebilirsiniz. Son olarak devam ederek veri talebiniz incelenmiş ve hesabınızı silmeye devam etmek istemiş olursunuz kısmını seçili hale getiriyoruz ve buradan devam diyoruz. Son olarak bu hesap silinsin mi seçeneğine devam edin diyoruz. Burada kimliğinizi doğrulamamıza yardım edin kısmında mail adresinize gelen kodu arkadaşlar, buradaki mail adresinize gelen kodu aynen buraya girdikten sonra hesabı sil dediğinizde TikTok hesabınız kalıcı olarak silinmiş oluyor. Dediğim gibi 30 gün içerisinde geri dönerseniz hesabınız aynen geri gelir. Ancak 30 günden sonra geri gelemezsiniz çünkü hesabınız kalıcı olarak silinmiş olacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.